Herkese merhaba. Bugün sizlere muhteşem bir tarifle geldim. Bu tatlıyı yiyorsunuz ve asla pişmanlık duymuyorsunuz. Bir tane mango kullanıyorum. Kabuğunu soydum. Sonrasında da doğradım. Robotumuzu ekleyelim. Üzerine de 2 yemek kaşığı kadar yoğurt ekleyelim. Sonrasında da püre haline gelene kadar da çekelim. Çekme kısmı robotunuzun gücüne bağlı, 1 dakikada sürebilir, 2 dakikada sürebilir. İyice çektikten sonra üzerine 1 tatlı kaşığı da chia tohumu ekledim. Püre haline gelene kadar çektikten sonra tadına bakın. Eğer damak tadınıza göre eksikse 1 tatlı kaşığı ya da 1 yemek kaşığı bal ilavesi de yapabilirsiniz. Chia tohumunu ekledikten sonra karıştırdım. Sonrasında da küçük bir kavanoza koydum. Kapağını kapattım. Dolabıma kaldırdım. Buzdolabında ortalama 1 saat ya da 2 saat kadar dinlendirin. Sonrasında da üzerine tekrardan mango dilimi, biraz fındık ekledim, biraz da kabak çekirdeği. Sonrasında da kaşıklamak için hazır oluyor. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi de öneririm. Sayfamı takip almayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayalım. Hoşça kalın.